Limonion'dan herkese merhabalar. Size bugün Cybershine oksijen köpüklü yüz temizleme jelini tanıtacağım. Cybershine, ciltte biriken tüm yağ, kir ve makyaj kalıntısını derinlemesine temizler. Siyah noktaları giderir ve sebum oranını kontrol ederek gözenek bakımınızı sağlar. Cildi temizlemenin yanı sıra içerdiği C ve E vitaminleriyle cildinizi besler. Ayrıca cildi beyazlatan ve lekelerin renginin açılmasına yardımcı olan özel madde olarak Gigabyte içerir. Kore'de on üç milyon adet satılan bu ürün, Koreli kadınlar tarafından çok tercih edilen bir üründür. Limonion ailesi olarak bizim de en çok sattığımız üründür. Ürünün en önemli kısmı doğru kullanılması. Islak olmayan kuru elimizle kuru cildimize uyguluyoruz. Şimdi size göstereceğim. Sürdükten sonra otuz kırk saniye kadar bekliyoruz. Köpürdükten sonra cildimize yayıyoruz. Gördüğünüz gibi köpürmeye başladı. Zaten hani köpüren kabarcıkları yüzünüzde hissediyorsunuz. Böyle cildiniz karıncalaşıyor gibi pıt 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 bir şeyler oluşuyor yüzünüzde. Köpürmeye başladı. Bunu şimdi tüm cildime yayacağım. Tüm cildime yaydıktan sonra bol suyla yüzümü temizliyorum. Yüzümü bol suyla temizledikten sonra tertemiz ve ferah bir ciltle karşınızdayım. Umarım Cybershine'ı mutlu günlerde kullanırsınız. Hoşça kalın.